Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en muhteşem paylaşımlarıyla gelmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.